Gece Medine üzerine usulca çökmüştü. Rüzgar hurma ağaçlarının yapraklarını hışırdatıyor, şehir uykuya dalarken karanlık sokaklarda bir gölge dolaşıyordu. Bu gölge sıradan bir adamın değil, dünyanın en güçlü halifesinin gölgesiydi, Hazreti Ömer'in. Ama o tahtında oturan bir hükümdar değil, omzunda eski bir hırka, elinde bir baston, başı öne eğik bir kuldu. Herkesin uyuduğu saatlerde o şehir şehir dolaşırdı. Ne askerle ne muhafızla, tek başına halkının arasında sadece Allah için. Bir gece yine sokaklarda dolaşırken kulak kabarttı bir evden gelen fısıltılara. Bir anne kızına şöyle diyordu: "Sabah ezanına daha var, sütümüze biraz su katalım, daha fazla kazanalım." Genç kız gözlerini kaldırıp cevap verdi. "Ama annem Halife Ömer böyle yapmamızı yasaklamadı mı?" Annesi sustu. Sonra alçak sesle ekledi: "Ömer nerede ki şimdi? Burada değil." Genç kızın cevabıysa tarihe kazınacak kadar büyüktü. Ömer görmese bile onun Rabbi görüyor ya. Hazreti Ömer kapıda tüm konuşulanları duymuştu. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Gönlünde hem hayranlık hem mahcubiyet, bu genç kıza sahip çıkan bir toplumun başında olduğu için şükretti. Ama bir yandan da korktu. Çünkü bu denli dürüst bir halkın başında olmak ağır bir sorumluluktu. İşte bu yüzden Hazreti Ömer gece ağlardı. Çünkü onun gözünde halifelik saltanat değil, bir hesaptı. Fırat Nehri kıyısında bir keçi kaybolsa Allah onun hesabını benden sorar diyen bir adamdı o. Evine döner, secdeye kapanır, gözyaşlarıyla dua ederdi. Allah'ım, bu ümmetin derdine beni dertli kıl. Eğer ben adil değilsem canımı al da onlara zulmetmeyeyim. Bir gece daha kucağında bir torba un, sırtında yağ testisiyle yoksul bir ailenin kapısını çaldı. Kimse onu tanımadı. Kadın karanlıkta gelen bu adamın adını bile sormadı. Sadece teşekkür etti. Çocuklarının gözlerindeki sevinç Hazreti Ömer'in kalbine ağır ağır dokundu. Arkasını döndü, gözleri nemli, gecenin karanlığına karıştı. Sözler İlhamlı kanalındasın. Bu hikayeyi dinlediysen, kalbinde bir yer kıpırdadıysa, bil ki hala içimizde adaleti ve merhameti hatırlayan insanlar var. Peki sen gece sessizliğinde kimin derdine derman oluyorsun? Yorumlara yaz, paylaş, başkalarının da yüreğine dokun. Çünkü gerçek adalet görmediğimiz yerde başlar. Sözler İlhamlı seni sadece izletmez, sana sorumluluğunu da hatırlatır. Abone ol, paylaş. Bir vicdan daha uyansın.